Şunu şöyle yapayım. Hı. Oldu. Tamam.
Şelale,
Efendim anne.
ne yapıyorsun?
Etkinlik yapıyorum.
Ne etkinliği?
Bayram etkinliği.
Ne bayramıymış bu?
Kurban bayramı.
Aferin sana. Çok da güzel olmuşsun. Ne kadar güzel giyinmişsin böyle. Bayram için mi hazırlandın?
Tabii ki anneciğim. Giyindin, hazırlandın. Öğretmeye gideceğim. Bayram ziyaretleri yapacağım.
Peki bu ne?
Bu, bu heyde.
Heybe mi? Ne yapacaksın heybeyi?
Heydene şekerler, çikolatalar toplayacağım. Ha bir de harçlık.
Hmm, seni gidi seni. Nerelere gideceksin anlat bakalım.
Bütün akrabalarına gitmeyi düşünüyorum. Kuzenlerine, amcalarına, teyzelerine, halana, dedene, anneannene, herkese, herkese.
İyi hadi bakalım. Gidince ne yapacaksın peki?
Bayramlaşacağım. Ellerini öpeceğim. Şeker alacağım. Harçlık alacağım.
Hmm, hadi bakalım bir bayramlaşalım. Nasıl bayramlaşıyorduk?
Önce elini getirsen.
Öyle mi?
Evet, evet. Hı, hı. Bayramın mübarek olsun anne.
Senin de bayramın mübarek olsun canım kızım. Hı. Nice bayramlar göresin.
Sağ ol anneciğim.
Ee, başka ne hazırladın bakalım arkadaşlarına?
Hediyeler hazırladın anneciğim. Bak bunlardan koyun yaptık mısırlardan. Arkadaşlarına gelen çocuklara hediye edeceğim.
Ne güzel.
Bir de içine stres de koyduk.
Sürpriz mi? Ne sürprizi koydun bakalım.
Anne stres işte ya, söylenmez ki.
Tamam hadi öyle olsun bakalım.
Anne.
Efendim?
Ya delin aklına bir şey takıldı.
Sor bakalım.
Kurban ne demek?
Kurban yakınlaşmak demek.
Yakınlaşmak. Kime yakınlaşmak?
Allah'a yakınlaşmak demek.
Nasıl yani?
Şimdi bayramlarda biz yardımlaşırız, paylaşırız herkesle birlikte. Böylece Allah'a daha yakın oluruz.
Hmm.
Sana bir de örnek vereyim istersen.
Tamam.
Şimdi düşün bakalım. Bunlar bizim kurban etlerimiz olsun.
Hı hı.
Bu üç tanesinden bir tanesini yardıma muhtaç insanlara vereceğiz.
Ya, peki bunları?
Onlardan bir tanesini daha evimize gelen misafirlerimize, akrabalarımıza, komşularımıza dağıtacağız. Onlarla birlikte yiyeceğiz.
Hmm, peki de kalan sonuncusunu?
Onu da evimiz için ayırabiliriz. Böylece hem paylaşmış hem yardımlaşmış oluruz. Peygamber Efendimiz de böyle yapmamızı tavsiye ediyor, biliyor musun?
Ya ne kadar güzel bir tavsiye. Bunu uygulayalım mutlaka. Ben de geleyim anne, tamam mı bunları paylaştırmaya?
Tabii ki gelebilirsin. Harika olur.
Evet.
Anne.
Efendim?
Peki bunları paylaştırıyoruz ya.
Evet.
Yardıma muhtaç kimseyi bulamadığımız zaman ne yapacağız bu parçayı?
Hmm, o zaman da e, insanlara faydalı olan eğitim ve yardım kuruluşlarına verebiliriz. Böylece yine yardım yapmış oluruz.
Hmm, tamam tamam şimdi oldu. Anne, benim aklıma da bir şey geldi.
Ne geldi söyle bakalım.
Ben de heydene topladığım şekerleri arkadaşlarımla paylaşacağım.
Aferin sana, neyi düşünmüşsün?
Tabii ki.
Biliyor musun? Biz küçükken kurban bayramları okul dönemine denk gelirdi. O zaman e, bayramdan sonra topladığımız şekerleri hepsini okula götürür, arkadaşlarımızla paylaşırdık. O kadar güzel olurdu ki.
Ya, o zaman ben bir kısmını da okulun açılınca arkadaşlarımla paylaşayım.
Tabii ki çok güzel olur. Zaten bayram yakınlaşmak demek, paylaşmak demek.
Evet.
Başka?
Başka bayramlaşmak demek, şeker toplamak demek,
Başka neler demek?
arkadaşlarınızla oynamak, birlikte yemek yemek, birlikte eğlenceli şeyler yapmak demek.
Evet, güzel bir bayram geçireceğiz o zaman.
Tabii ki arkadaşlarını ve kuzenlerini çok özledim. Aynı zamanda bayram büyüklerinizi de ziyaret etmek demek. Onlara gitmek, halini hatırını sormak demek, bayramlaşmak, dedene, anneannene, babaannene, dayına hepsine gidip bayramlaşmak. Gidemediklerinizi de telefonla arayacağız, görüşeceğiz.
Aferin sana. Biliyor musun? Kurban Bayramı'nın bir özelliği daha var.
Ya neymiş?
Tekbir getirmek.
Evet evet, ben tekbiri biliyorum.
Hadi o zaman sen tekbir getir bakalım.
Tamam. <laughs> Ha, heyecanlandım.
Tamam, bir şey olmaz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, velillahil hamd.
Çok güzel söyledin. Nereden öğrendin sen bunu?
Anneciğim, Kur'an kursumuzda öğretmenimiz öğretmişti. Arkadaşlarımla birlikte söylüyoruz biz bunu.
Harika. Bir de bayramlarda bizim özellikle Kurban Bayramı'nda görevlerimiz var, biliyor musun sen onu?
Biraz biliyorum.
Hadi gel onları sayalım.
Tamam, hadi. Önce sabah kalkınca banyoya gidiyoruz. Banyo Yatıyoruz.
Evet, başka?
Saçlarınızı güzelce tarıyoruz. Dişlerinizi fırçalıyoruz. Tertemiz oluyoruz yani. Sonra da bayramlıklarınızı giyiyoruz. Tertemiz, güzel güzel, aynı denin gibi süslü süslü tokalarınızı takıyoruz. Sonra namazlarınızı kılıyoruz. Namazlardan sonra az önceki gibi tekbir getiriyoruz.
Bir daha getirmek ister misin?
Evet arkadaşlar, siz de benimle birlikte tekbir getirin, tamam mı? Tekrar edelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, velillahil hamd.
Evet, çok güzel. Başka?
Sonra arkadaşlarına hazırladığın hediyelerden vereceğim.
Onlar da çok sevinecek.
Tabii ki hediyeyi kim sevmez? Arkadaşlarınla, kuzenlerinle bayramlaşacağım. Onlarla şekerlerini de paylaşacağım. Sohbet edeceğiz, oyunlar oynayacağız.
Sonra?
Sonra büyüklerinizi ziyaret edeceğiz. Akrabalarınızı herkesin elini öpeceğiz. Bayramlaşacağız. Sonra bayramda yapılan yemeklerden yiyeceğiz çeşit çeşit. Baklavalar, sarmalar. Uuu, şimdiden karnın acıktı.
Tamam tamam, sakin ol.
Anne, biliyor musun? Bu etkinlikleri Şeyda öğretmenin yapmış.
Evet, çok güzel hazırlamış.
Evet, biz de hepsini yaptık. Harika olmuş. Ellerine sağlık Şeyda öğretmenin.
Evet Şelaleciğim, çok güzel etkinlikler yaptık değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de benimle birlikte bu etkinlikleri yapabilirsiniz. Sizler de büyüklerinizi ziyaret etmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte hediyeleşmeyi. Bayramlar birlikte geçince çok güzel olur.
Evet, mutlaka büyüklerimizi ziyaret edelim. Şekeri de tabii ki çok kaçırmıyoruz değil mi Şelaleciğim?
Ha evet, dişlerinizi fırçalayın sık sık. Çok fazla çikolata şeker tüketmeyin ha. Dişleriniz çürür sonra.
Evet, çok dikkatli olmamız lazım bu konuda.
Kurbanetlerinizi de paylaşmayı ve yardımlaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, mutlaka paylaşıyoruz.
Paylaşıyoruz. Ben de şekerlerini paylaşacağım. Siz de temiz temiz giyinin. Banyonuzu yapın. Ha, tekbirleri getirmeyi unutmayın sakın ha. Arkadaşlar hepinize iyi bayramlar. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
İyi bayramlar.
Ha, yine unutuyordum ya. Bu arada kanalımıza abone olup benim arkadaşın olmayı unutmayın. Güle güle.